Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere söz verdiğim gibi port açmayı öğreteceğim. Öncelikle modemimizin IP'sini ve modem arayüzünü öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden ayarlardan Wi-Fi ve bağlandığımız Wi-Fi basılı tutup ağ yapısını değiştir diyoruz. Buradan gelişmiş seçenekler IP ayarlarına statik yapıyoruz. Ağ geçidi sizin modem arayüzüne girerken kullanacağınız şeydir. 1.92 168 1.3 ise cihazınızın IP'sidir arkadaşlar. Şimdi internetten arayüz olarak kabul ettiğimiz IP'yi yazıyoruz. Benimki bu arkadaşlar. Evet. Girsene ya. Giriyor. <clears throat> Of. 192 108 1.1. Evet. Benimki de Smart'ın D-Link Smile İnternet. Ona göre anlatacağım ben size. Öncelikle internetten ya da unutmadıysanız, değiştirdiyseniz falan modeminizin arayüz kullanımı olsun. Evet. Giriyoruz. Girdikten sonra genelde TTNet modemleri gelişmiş ya da güvenlikteydi. Güvenlikten oradan da NAT seçeneğine giriyordunuz. Oradan da port yönlendirme vardı direkt. D-Smart'ın ise güvenlik duvarı onun içindeki sanal sunuculardan oluşuyor arkadaşlar. Ben burada gördüğünüz gibi bir adet kurmuştum. Şimdi ekle diyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Ardından şablon custom kalıyor arkadaşlar. İsmi herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mesela Minecraft Minecraft BE mesela. Protokol arkadaşlar UDP olacak. Tüm portlara 192 kaçtı? 191.32 yazacağız arkadaşlar. Bazı modemlerde iki tane oluyor. Başlama ve bitiş. D-Smart'ta böyle. <clears throat> Evet. Ben size bir site vereceğim zaten. Orada modeminizin modelini falan seçip direkt nasıl açıldığını falan öğrenebiliyorsunuz. Resimlere bakarak anlarsınız zaten. Burada gördüğünüz özel IP ise demin ağ yapısını değiştirdi Wi-Fi ayarlarınızda. Sizin IP adresinizi yazacaksınız. Benimki 1.3'tü. 192 168 1.3 benimki. Port bu kadar arkadaşlar. Değiştir diyoruz. En sonunda kaydet diyoruz. Yapılandırma başarıyla kaydediliyor. Ardından çıkış yapabiliyoruz. Bundan sonra arkadaşlar www.whatsmyip.org adresindeki bulunan IP adresi şu kısımda gözükecek. Evet. Şurada gözüken IP adresi sizin arkadaşınıza vereceğiniz olan IP'dir arkadaşlar. İşlem bu kadar. Çok kolay bir şekilde modem arayüzünüzden portu açabilirsiniz. Oradan bu whatsmyip.org adresinden şurada görmüş olduğunuz IP'yi arkadaşınıza vererek girebilirsiniz. IP sabitlemeyi ise daha sonradan başka bir videomda göstereceğim. Herkese iyi günler.